İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere seat, skoda, Volkswagen, Audi yani V A G grubunun anahtarlarının pillerinin nasıl değiştiğini küçük bir işlemle anlatmaya çalışacağım. Aracım Seat Toledo ve bunun pili bitti arkadaşlar. Şimdi pilinin nasıl değişeceğine hep birlikte bakalım. Anahtarımız bu şekilde. Buradaki Seat amblemi silindiği için ben buraya bir Türk bayrağı yapıştırdım. Şimdi anahtarımızı açıyoruz. Anahtarımızı bu şekilde açtık. Şurada bir tane çentik görüyorsunuz. Buraya tornavidayı sokuyoruz arkadaşlar ve çeviriyoruz. Çevirdiğimiz zaman şu şekilde anahtar yukarı doğru hareket ediyor. Bunu sağa sola hafiften itekleyerek çıkartıyoruz ve kilit kısmı ayrılıyor. Şimdi burada bu iki kapaktan oluşuyor. Bu iki kapağı şu şekilde ayırıyoruz. Eşit ayırırsanız tırnaklarına zarar gelmemiş olur. Evet. Çıkarttık. Görüyorsunuz. Bu kumandanın olduğu bölüm. Hatta dağıldı. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu yerine takalım. Bunu kenara kaldıralım. Pilimiz burada. C R yirmi otuz iki yani bilgisayar pili olarak da geçen pili kullanıyor. Bunu şimdi çıkartıyoruz. Evet, yeri temiz gördüğünüz gibi. Yeni pilimizi yerleştiriyoruz. Yeni pilimizi taktık. Anahtarımıza baktık. Herhangi bir su girişi falan olmamış. Gayet temiz. Şimdi bunu kapatalım. Tık sesi duyacaksınız. Evet, oturdu. Daha sonra da anahtarımızı sürgü halinde kapatacaksınız. Kontrolünü sağlayalım. Evet, gördüğünüz üzere anahtarımızın pili değiştirildi ve hazır. Videomu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.